Seyahat ederken hepimizin kaldığı oteller var. Peki bu otellerin ne kadar güvenli olduğunu hiç düşündünüz mü? Hoş geldiniz. Bugün genellikle hiç fark etmediğimiz ama aslında bizi koruyan o gizli kuralların, yani otellerdeki yangın güvenliğinin derinliklerine dalıyoruz. İnanın bana, bu detayları öğrendiğinizde çok şaşıracaksınız. Hadi daha en başından şöyle bir soruyla başlayalım. Diyelim ki koridorda bir yangın çıktı. Kaldığınız odanın kapısı sizi ne kadar süre korur? Bu kapı sizin ilk ve en önemli savunma hattınız. Cevabı birazdan vereceğim ama emin olun bu konuya bakış açınızı tamamen değiştirecek.
Peki bugünkü yolculuğumuzda neler var? Önce odamızın içindeki o ilk savunma hattına bakacağız. Sonra koridorlara, yani güvenliğe giden yollara çıkacağız. Oradan perde arkasında çalışan otomatik sistemleri, yani görünmez koruyucuları keşfedeceğiz ve en sonunda tüm bu bilgilerle nasıl daha bilinçli bir gezgin olabileceğimize bakacağız.
Evet, hazırsak dalalım. Her şey gece kafanızı yastığa koyduğunuz o yerde, yani kendi odanızda başlıyor. Çünkü yönetmelikler ilk savunma hattınızın, yani odanızın adeta bir kale gibi sağlam olmasını istiyor.
Şimdi bu kurallar kimin için geçerli? Yönetmelik buna konaklama amaçlı binalar diyor. Yani bu sadece lüks otelleri kapsamıyor. Moteller, yurtlar, pansiyonlar, tatil köyleri, aklınıza gelebilecek geçici olarak konakladığımız neredeyse her yer bu kurallara uymak zorunda.
İşte ilk şaşırtıcı bilgi geliyor. Odanızı koridordan ayıran o duvarlar var ya, o duvarlar bir yangına tam bir saat boyunca dayanmak zorunda. Dile kolay tam 60 dakika. Bu itfaiyenin gelmesi ve sizi kurtarması için inanılmaz değerli bir zaman demek.
Peki ya kapı? Duvarlar bir saat dayanırken kapınızın da en az yarım saat, yani 30 dakika koruma sağlaması şart. Genelde en zayıf halkanın kapı olduğunu düşünürüz, değil mi? Ama yönetmelikler sayesinde o kapı bile size hayatta kalmak için kritik bir zaman aralığı sunuyor.
Yani olay sadece kapının malzemesi değil. Bakın, kapılar kendiliğinden kapanır olmak zorunda. Bu o kadar önemli ki çünkü panik anında birisi kapıyı açık unutursa dumanın içeri sızmasını bu mekanizma engelliyor. Kısacası odanız sizi korumak için tasarlanmış bir güvenlik kapsülü gibi.
Tamam, odamızın ne kadar güvenli olduğunu anladık. Peki ya odadan çıkmamız gerekirse? İşte şimdi yolculuğun ikinci aşamasına, yani kaçış yollarına ve koridorlara geçiyoruz. Bakalım kurallar orada bizi nasıl koruyor?
Altın kural şu, her zaman bir B planı olmalı. Bu yüzden belirli bir büyüklüğün üzerindeki otellerde her katta en az iki farklı çıkış olmak zorunda. Yani bir kaçış yolu dumanla ya ateşle kapanırsa her zaman kaçabileceğiniz ikinci bir alternatifinizin olması gerekiyor. Bu hayat kurtaran bir kural.
Bakın yönetmelikler ne kadar ince detayları düşünüyor. Eğer çok büyük bir suite'te kalıyorsanız ve odanın en dip köşesi koridor kapısına 15 metreden daha uzaksa o odanın ikinci bir çıkış kapısı olması bile gerekebiliyor. Her şey size en kısa sürede kaçma imkanı tanımakla ilgili. İşte bu tablo modern yangın güvenliğinin ne kadar fark yarattığını gözler önüne seriyor. Hani şu tavanlardaki küçük fıskiyeler var ya, yani yağmurlama sistemi, onların varlığı ya da yokluğu kaçış mesafenizi inanılmaz derecede değiştiriyor. Bakın, sistem yoksa en fazla 30 metre yürüyebilirsiniz çıkışa ulaşmak için. Ama sistem varsa bu mesafe 45 metreye çıkıyor. Yani tam %50 daha fazla. Neden? Çünkü o sistem yangını kontrol altına alarak size paha biçilmez bir zaman kazandırıyor. Koridorlar sadece yürüdüğümüz yollar değil. Yangın anında dumanın yayılmasını önlemek için özel olarak tasarlanmış alanlar. Özellikle uzun koridorlarda duman kesici dediğimiz özel kapılar bulunur. Bunlar yangın anında kapanarak dumanın tüm koridoru bir anda doldurmasını engeller. Adeta bir set gibi, güvenlik duvarı gibi çalışırlar.
Şimdiye kadar hep duvar, kapı gibi pasif korumalardan bahsettik. Yani yangına sadece direnen şeylerden. Şimdi ise olaya aktif olarak müdahale eden, biz farkında bile değilken çalışan o görünmez koruyuculara, yani otomatik sistemlere göz atma zamanı.
Bu tablo aslında çok kritik bir şey gösteriyor. Otelinizin ne zaman yapıldığı güvenliğiniz için büyük fark yaratabilir. Gördüğünüz gibi yeni binalar için kurallar çok daha katı. Mesela yangın dolabı yeni bir binada 1000 metrekarede bir zorunluyken eski bir binada bu sınır 2000 metrekare. Ama en çarpıcı fark anons sisteminde. 200'den fazla yatağı olan yeni bir otelde acil anons sistemi olmazsa olmazken eski binalar için böyle net bir zorunluluk yok. Kısacası teknoloji ve standartlar geliştikçe yeni binalar çok daha güvenli hale geliyor.
Peki neden özellikle bu sistemler seçiliyor? Çünkü oteller resmi olarak orta tehlike bir grubunda yer alıyor. Bu teknik bir terim gibi gelebilir ama aslında basit bir anlamı var. Binanın içindeki yanıcı madde miktarına göre bir risk seviyesi belirleniyor. Ve oteller bu sınıflandırmayla mesela kütüphanelerle veya normal apartmanlarla aynı risk grubuna konuluyor. Güvenlik önlemleri de işte bu riske göre şekilleniyor.
Ve bitmedi, dahası da var. Elektrikler kesildiğinde anında devreye giren acil durum aydınlatmaları, yangın anında zehirli duman çıkarmayan özel halojensiz kablolar ya da deprem anında gazı otomatik olarak kesen vanalar. Bunların hepsi biz tatilimizin keyfini çıkarırken sessizce bizi korumak için orada bekleyen sistemler.
Peki artık bütün bu gizli kuralları biliyoruz. Bu harika bir şey. Şimdi gelin bu bilgiyi bir sonraki seyahatinizde sizi daha bilinçli ve daha güvende hissettirecek pratik adımlara dönüştürelim.
İşte size bir sonraki otel maceranız için süper basit 3 adımlık bir kontrol listesi. Odanıza ilk girdiğinizde sadece bir dakikanızı ayırın. 1. Kapınızı hafifçe aralayıp bırakın, kendi kendine kapanıp yerine oturuyor mu? 2. Koridorda yürürken kafanızı kaldırıp tavana bakın, o küçük sprinkler başlıklarına, duman dedektörlerini görebiliyor musunuz? Ve 3. Odanızın kapısının arkasındaki plana bakın, en yakın iki çıkış nerede ve kaç kapı ötede, bunu zihninize not edin. Bu kadar basit ama o kadar etkili ki.
Aslında bütün bu anlattıklarımızın özeti bu cümlede saklı. İyi tasarlanmış, kurallara uygun bir binada güvenliği düşünmenize gerek kalmaz. Çünkü sistemler, duvarlar, kapılar, yani kuralların kendisi sizin yerinize zaten her şeyi düşünmüştür.
Artık biliyorsunuz, bir dahaki sefere bir otel koridorunda yürüdüğünüzde sadece halıları ya da duvarlardaki tabloları görmeyeceksiniz. Tavandaki o küçük springerlik başlığını, duvardaki acil durum aydınlatmasını, belirli aralıklarla konulmuş o duman kesici kapıları fark edeceksiniz. Artık siz sadece bir koridordan değil, katman katman tasarlanmış bir güvenlik sisteminin içinden geçtiğini bilen daha bilinçli bir gezginsiniz.